Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hediye olarak yaptırdığımız size 50'li tesbih kutusunu göstereceğim. Biz bunu 2024 yılının Ocak ayında 600 TL'ye Ankara'da Çavuş Tesbihçilik'te yaptırdık. Çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi onlu, her kat onlu. İstediğiniz kadar kat yaptırabiliyorsunuz diye biliyorum. Yani 2 kat, 3 kat, 5 kat. Hatta ben orada görmüştüm herhalde bir 10 kat falan da var. Gördüğünüz gibi. Çok güzel, gayet şık. Ha, malzemeleri şey arkadaşlar, tabi bunlar sonuçta ince kesim malzeme olduğu için biraz dikkatli kullanmak gerekiyor ama zaten bunu bu şekilde bir koleksiyon yapan kişi de muhtemelen dikkatli kullanır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şu üst kısma istediğiniz yazıyı yazdırabiliyorsunuz. Buraya istediğiniz baskıyı yaptırabiliyorsunuz. Yakma. Bu arada yakma burası. Yan taraflar arkadaşlar, bu taraf Türk bayrağı yan taraf. Diğer tarafı Türk bayrağı. Bunlar da değiştirebiliyorsunuz diye biliyorum. Şu arkada kartal var mesela. Bunu da yine kendiniz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Kulpları yine aynı şekilde kesilmiş Türk bayrağı motifi var. Dediğim gibi onlu. Her bir kat onlu. Şöyle hatta biraz daha şöyle alayım bir bakın. Boyut olarak da arkadaşlar bakın. Yaklaşık 25 santim yükseklik var. Yaklaşık yine 25 santim kadar da iç derinliği var. Yaklaşık bir 40 santimde arkadaşlar genişliği var. Bakın şöyle hatta masanın üzerinde görebilirsiniz. Bakın masa. Gördüğünüz gibi. Yani 40'a 25 gibi düşünebilirsiniz. Derinlik de yine aynı şekilde. Bakın şöyle <clears throat> tesbihler de bu şekilde. Tamamen bir tesbih için çok uygun. Hatta ikinciyi de yani üstüne koymak isterseniz onu da tabii siz daha iyi bilirsiniz ama koymak isteyenler için ikinci de alır. Hatta bizim alt kısımda boş kalmıştı. Yaklaşık ne kadar? Bir iki parmak kadar. İki parmağa yakın yani, tam içine girmiyor parmaklarım. Bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş. Böyle bir hediye yaptırdık. Güle güle kullansınlar inşallah.